Lay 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 lay. Hey. Siz benim kardeşime laf atan kişiler değil misiniz? Şey efendim, sizin kardeşinizsin. Adım Merve. Kankalarımla bir gün götürdüm diye bir video çekiyormuşsun ve kardeşim kapattı diye onu suçlamışsın. Ezik, kimse benden daha iyi şarkı söyleyemez. Öyle mi efendim? Evet öyle efendim. Beni sinirlendirme lan. Sinirlendirirsem ne olacak?
Ne olacağını göreceksin pis kız. Abla. Abla.
Ne oldu Yaren?
Ben How How You Like dedim bir parçasını söyleyeceğim. Var mısın kız sen? Sütümü tut abla.
Evet varım. İlk ben söylüyorum bebeğim. Hı, başlıyorum. How how you like that? Da, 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 da.
Ay kusacağım, bu ne çirkin ses.
Sıra sende küçük hanım.
Tamam. Geç kız.
Geçtim bebek.
How how you like that da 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 da. How how you like that da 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 da. Bara bim bara bum bum bum.
Yaren ablacığım, o nasıl ses, sesine aşık oldum. Sen söyle sıkıyorsa. Hem bu ezik bebek sadece. Söyleyeceğim kız. Yaren, mikrofonu bana ver ablacığım.
Peki al ablacığım.
Tamam, başlıyorum. Tamam, başlıyorum o zaman ben. How how you like da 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 da. How how you like da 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 da. Bara bim bara bum bum bum. Benden iyi şarkı söyleyemez kimse. Pis kız seni. <laughs> Anca böyle kaçar işte ya. Ya bu Merve'nin ailesi de ne kadar gariplermiş ya. Kendilerini üstün sanıyorlar.
Aynen abla, çok güzel söyledin bu arada.
Ya çok iyi mi söyledim kötü mü söyledim bilmiyorum.
Bence çok iyi söyledin.
Gamerlarım, sizce sesim nasıldı? Lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Ama lütfen kötü yorum yapmayın.
Aynen arkadaşlar, kötü yorum yapmayın. Ablam üzüyor sonra.
Aynen arkadaşlar, çok üzülüyorum. Daha doğrusu gamerlarım, bay bay.